Merhaba Ortak Payda izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte Salih Özcan'ın ayak izinde İstanbul'da meftun bulunan Yuşa Hazretleri'ni ziyaret edeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Denizciler İstanbul Boğazı'nın dört manevi bekçisi olduğuna inanırlar. Bunlar Üsküdar'da Aziz Mahmud Hudayi Hazretleri, Beykoz'da Yuşa Hazretleri, Sarıyer'de Telli Baba ve Beşiktaş'ta Yahya Efendi'dir. Şimdi sizlere İstanbul'un Anadolu Kavağı'nda Beykoz ilçesinde bulunan Yuşa Hazretlerini dilimizin döndüğü kadarıyla anlatmaya çalışacağız. Yuşa Peygamber Yusuf Aleyhisselam neslinden olup Hz. Musa'nın çağdaşıdır. Hz. Musa Aleyhisselam'ın kumandanlarından biri olan Hz. Yuşa Aleyhisselam, rivayetlere göre Hz. Musa Aleyhisselam'ın kız kardeşinin oğludur. Yuşa Hazretleri Hristiyan ve Yahudi kaynaklarında kendisinden Yeşu adıyla bahsedilir.
Hz. Musa Aleyhisselam'ın vefatından sonra kesin bir bilgi olmamakla birlikte Hz. Yuşa Aleyhisselam'ın peygamberlik vazifesini devam ettirdiğine inanılmaktadır. Yuşa Hazretleri'nin bilinen birçok mucizesi olduğu söylenmektedir. Şeria ırmağını ayakları ıslanmadan geçmiştir. Eriha surlarını bakışıyla yıkmıştır. Gevban Savaşı'nda günü uzatmıştır. Bu olay Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından güneş hiç kimse için durdurulmamıştır. Yalnız Hz. Yuşa hariç şeklinde yorumlamıştır. İsrailoğullarını göçebelikten kurtarıp Kenan diyarına yerleştiren kişinin Hz. Yuşa aleyhisselam olduğu düşünülmektedir. Hz. Musa'nın genç Yuşa ile iki denizin birleştiği yere kadar yaptıkları tarihi ve gizemli yolculukları ve burada Hızır aleyhisselam ile buluşmaları Kur'an-ı Kerim'de Kehf Sure-i Şerif'inin 60-65. Ayetlerinde anlatılmaktadır. İslam alimlerine göre bu kıssada Hz. Musa aleyhisselamın yanında yardımcı olarak bulunan genç Hz. Yuşa'dır. Hz. Yuşa, üç dine mensup insanların da sahip çıktığı bir kişidir. Hem Yahudiler, hem Hristiyanlar, hem de Müslümanlar sahip çıkmış ve İstanbul'a geldiği iddia edilerek uğradığı zannedilen bir yere mezarını yapmışlardır. Bu tepe tarihin ilk dönemlerinden itibaren kutsal bir yer olarak kabul edilmiş ve çeşitli uygarlıklar burada kendi dinlerinin mabet ve tapınaklarını inşa etmişlerdir. İlk çağlarda burada Zeus Tapınağı'nın bulunduğu ve Bizans döneminde bu tapınağın Hagios Michael adında bir kiliseye çevrildiği tarihi kaynaklarda yer almaktadır.
Bu yapıların 1509 yılında meydana gelen Büyük İstanbul depreminde yıkılmış olabileceği ihtimali de söylenmektedir. Gelelim buranın bulunması ile ilgili bilinen hikayesine. Şeyh Yahya Efendi bir gün uyurken rüyasında birini görür. Bu kişi ona rüyasında ben Yuşa peygamberim, beni ziyaret et, ben şu tepede yatıyorum, gel ve beni bul diye seslenir. Şeyh Yahya Efendi bu rüyayı dikkate almaz ve rüyasında gördüğü tepeye gitmez. Ardından ertesi gece aynı kişi tekrar rüyasına girer ve rüyada gelmedin, yarın gel ve beni bul der. Bunun üzerine Şeyh Yahya Efendi Hazreti Yuşa'nın mezarının yerini araştırır ve mezarın Filistin'de olduğu hakkında bazı bilgilere erişir. Şeyh Yahya Efendi rüyada gördüğü tepelere tekrar gitmez ve rüyayı ciddiye almamaya karar verir. Fakat o gece tekrar rüyasında aynı kişiyi görür. Bu sefer rüyasında yediği azardan dolayı gündüz uyanır ve hemen rüyasındaki gördüğü alana gider. Burada bir çoban ile karşılaşır. Ona ne kadar zamandır bu bölgede hayvan otlattığını sorar. Çoban, yaklaşık 10 sene gibi bir süredir bu bölgede hayvanlarını otlattığını belirtir. Bunun üzerine Şeyh Yahya Efendi çobana bu süre içerisinde bu bölgede ilginç bir duruma rastlayıp rastlamadığını sorar. Çoban ise hemen yemyeşil bir çimenlik alanı gösterir ve hayvanlarımı buraya ne zaman getirsem oradaki yeşil alana hiç basmadılar. Her zaman etrafından geçip otlandılar. Ne oradaki otları yerler ne de oranın üstüne basarlar dedi.
O gösterdiği alandaki olağanüstü durum rüyasında gördüğü Yuşa Hazretlerinin kabri olduğunu tespit eder. O günden beri Şeyh Yahya Efendi Hazreti Yuşa Türbesi'ni bulan kişi olarak bilinmektedir. Bu olayın ardından hemen Kanuni Sultan Süleyman'a giderek durumu anlatır ve o alana hemen bir türbe yaptırılır. Boyunun çok uzun olduğu bilinen Hazreti Yuşa'nın mezarının uzunluğu 17 metredir. Bunun nedeni naaşının boyu değil, tam olarak kabrinin neresinde yattığı bilinmemesindendir. Yuşa Tepesi aynı zamanda Çamlıca Tepesi'nden sonra gelen İstanbul'un ikinci en yüksek tepesi konumundadır. Kuzeyinde Yoros Kalesi bulunur. Zirvesi denizden 201 metre yüksekliktedir. Bu zirve Yuşa Türbesi ve caminin bulunduğu mekandır. Osmanlı İmparatorluğu döneminde 1755 yılında ise Sadrazam Çelebi Mehmet Said Paşa tarafından tepeye bir mescit yaptırılmıştır. Aynı zamanda burada bulunan ve halk arasında Yuşa Peygamber'e ait olduğu düşünülen mezarın etrafına da bir duvar çekilmiştir. Başka bir hikayede ise ilk olarak mezarın baş tarafı Kudüs'e yönelik iken dünya İslam ile tanıştıktan sonra kendiliğinden kıbleye döndüğü dilden dile dolaşan bir hikayedir. Tarih boyunca ziyaretçileriyle bütünleşen ve hep insanların ilgi odağı olmayı sürdüren bu tepede 2. Selim döneminin bazı yıllarında izdihamdan dolayı fitneye mahal olmasın düşüncesiyle mevlid okunması bile yasaklanmıştır. Yuşa Camii bir yangın geçirmiş ve Sultan Abdülaziz döneminde 1863 senesinde aslına uygun olarak yenilenmiştir. Eğer yolunuzu buraya düşürmek isterseniz ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Boğazın göründüğü seyir terasında kuşların sesi eşliğinde garip gelecek ama sessizliği ve huzuru gözlerinizi kapatarak dinlediğiniz zaman anlayabilirsiniz. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin inşallah.
Evet Ortak Payda izleyicileri, bugün sizlerle birlikte İstanbul'da meftun bulunan Yuşa Hazretleri'ni ziyaret ettik. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarda burayla ilgili sormak istediklerinizi de yazarsanız elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışırız. Yukarıda linki çıkacak olan Salih Özcan kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.